Sorumlusu kim buradaki? Sorumlusu
Nasıl durumu?
Bilmiyorum abi.
Olay şöyle, ışıklarda durduğum esnada adam elektrik direğinin vidalarını sökmeye çalışıyordu. Kabloya temas etmesiyle birlikte elektrik çarpıldı. Elektriğe çarpıldı. Yere düşmesiyle yangın çıkması bir oldu zaten. Araçtan indik. İlk etapta adamı alamadık çünkü halen elektrik akımı devam ediyordu. Elektrik akımı durunca önce adamı söndürdük. Söndürdükten sonra toprak alanı aldık. Elektrik akımının dağılması için. Adamın ayakkabıları, şapkası ve giysileri yanıyordu. Bedenine sıçramamıştı halen. Toprak alanı aldıktan sonra su dökerek söndürdük.
Hüseyin abi.
Bu, bunu indirirken tele çarpmış. Aşağıda da çocuk o vidaları sökerken elektrik çarpmış.
Efendim.
Ya sana sökemem niye bize bir diyor?